Arkadaşlar, siz de benim kadar kestane kebabı seviyor musunuz? Ama bir sorunumuz var. Biz hiçbir şekilde bunu beceremiyoruz. Evde ne zaman yapsak çoğu çöpe gidiyor. Yani siz nasıl yapıyorsunuz? Siz de böyle evde deniyor musunuz? Başarıyla beceren var mı? Tarifi bize verir misiniz acaba? Yazık oldu hepsi yine. Hep böyle yarım yamalak. Bunlar nasıl dışarıdan aldığımız zaman böyle açılıyor. İçinden sarı sarı çıkıyor. Biz asla onu beceremiyoruz. Bizde hep böyle oluyor. Yardımcı olabilecek varsa çok seviniriz. En azından biz de ağız tadıyla kestane yeriz. Dışarıdan aldıklarımız azıcık oluyor. Böyle bol bol yiyelim istiyoruz ama maalesef hepsi böyle. Bu kadar mı başarısız olur insan?